Evet, sabah aldığımız bir habere göre Iğdır'da İl Güvenlik Kurulu ve Valilik e, bizim kendi sahamız olmasına rağmen, iç sahamız olmasına rağmen taraftar yasağı getirilmiş. Tabii biz bu durumu asla ve asla kabul etmiyoruz. Bu kararın bir an önce düzeltilmesini bekliyoruz. Şayet bu karar düzeltilmezse net bir şekilde söylüyorum, maça çıkmıyoruz. Biz bu kararı kabul etmiyoruz. Son zamanlarda Amedspor'a yönelik içeride ve dışarıda sistematik ve aynı noktadan beslenen bir saldırı başlatılmıştır. Ve biz bu saldırıları da kabul etmiyoruz. Bu saldırılar nereden gelirse gelsin, kişilerden, gruplardan, nasıl olursa olsun biz bu saldırının tek noktadan Amedspor'u yıpratmak için yapılan birer e, faaliyetler olduğunu düşünüyoruz. Bununla ilgili herkesin kendini gözden geçirmesi lazım. Biz bunların tamamını halkın vicdanına bırakıyoruz. Hiçbir şey yokken, sadece Amedspor'un güzel bir sezon geçirmeye çalışılırken bütün olumsuzluklara rağmen, sahamızda oynamayamamıza rağmen, seyircimizle buluşamamıza rağmen, e, göçebe hayatı yaşamamıza rağmen e, başarılı bir sezon geçirmek istiyoruz. Ama bunun yanında aynı zihniyet hem içeride hem dışarıda Amedspor'umuza bir saldırı başlatılmıştır. Kişiler ve gruplar tarafından fark edilmiyor. Hepsinin çıktığı nokta, beslendiği nokta aynıdır. Kendilerini gözden geçirip, bu kararlarını gözden geçirip bu Amedspor'a zarar vermekten artık vazgeçmeleri gerekmektedir. Çünkü halkın tokadıyla karşılaşacaklar.